Anne. Ozan'la aile arasında yapalım dedik. Gelsinler bugün yüzüğü de takalım istiyoruz.
O kadar iyi yapmışsın ki çocuğum. Zaten bu devirde hepsi öyle, hepsi bir arada çıkıyor yani. Üç beş kişi gelir akrabalarından. Burada bir güzel her şeyi hallederiz. Ev de büyük değil mi Hayati?
Vallahi benim için bunlar önemli değil hanım. Ya benim için önemli olan şu. Ya bizim müstakbel damadın ailesi nasıl? Yani aile bağlarına sıkı sıkıya bağlı mı? Benim için önemli olan o. Başka bir şey değil.
Babacığım, hiç merak etme. Ozan'ın ailesi, aile ilişkilerini, akraba ilişkilerini çok önemseyen bir aile. Hiç kuşkun olmasın.
İnşallah.
Ay, ay geldiler. Merhabalar, buyurun.
Buyurun efendim, buyurun, buyurun. Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk efendim. Nasılsınız dünürüm?
Sağ olun.
Efendim ben Mesut Lekesiz, eşim Çiçek Lekesiz, bu da oğlum Ozan Lekesiz.
Evet, çok memnun oldum, çok memnun oldum.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Öpeyim babacığım.
Evet kızım ben ha. El öpenler çok olsun.
Anneciğim, öpeyim.
Ozan, oğlum öpsen kayınvalidenle kayınbabaannenle öp.
Öpeyim babacığım ben.
Oğlum ben mi hatırlatacağım sana ya he? Allah Allah, görmüyor musun kızım nasıl öptü geldi? Kendi kendine öptü. Puh sana yazıklar olsun be.
Tamam. Tamam, tamam efendim, tamam. <laughs> Abartacak bir şey yok. Sonuçta çocuk öptü. El öpenlerin çok olsun evladım.
Ya da öyle şey olmaz ama bak şimdi sadece çocuklar değil biz de evleniyoruz ya. Biz kocaman bir aile olacağız ama dünür.
Öyle mi diyorsunuz?
Evet.
Vallahi bunu duyduğuma çok sevindim. Çünkü ben de az önce aynı şeyi anlatıyordum efendim. Sonuçta büyük bir aile olacağız. Bunu duyduğuma çok sevindim.
Ya, tabii.
Efendim e, malum bizim şimdi akrabalarımız da bu özel güne katılmak istediler. Biz birazcık kalabalık olmuş olabiliriz. Ne olur kusurumuza bakmayın. Geliyor onlar da şimdi.
Ay canım dünürüm, bunun lafı mı olur ya? Evimiz rahat, güzel, büyük değil mi Hayati? Gelsinler başımız üstüne.
Canım tabii tabii. Sonuçta Mesut Beyciğimin de dediği gibi yani bir aile oluyoruz sonuçta. <laughs> Bir şey yapalım o zaman. Yavaş yavaş. Buyurun, buyurun.
Ay geldiler.
Buyurun. Aha geldi. Buyurun, buyurun.
Efendim hoş geldiniz.
Merhaba. Merhaba. Hoş geldin.
Hoş, hoş geldin. Hoş, hoş geldiniz canım, hoş
Maşallah ya, güldür güldür akan bir aile. Ay Allah'ım ya. Hoş geldin. Dedeciğim.
Hoş geldin. Kız dedim, dedim.
Maşallah, acaba bitecek mi bu kalabalık?
Oo, sen de gelmiş ya. Maşallah. Senin burada ne işin var?
Buyurun, şöyle buyurun.
Hoş geldiniz. Buyurun, buyurun şöyle hemen geçin, geçin şey yapmayın. Hayati, Hayati bunlar aile değil, kayınboyu.
Lan bunlar aşiret mi acaba ya? Şş, kızım, kızım neredesin? Kızımı kaybettim ha.
Buradayım.
Kızım git kolu komşudan şöyle sandalye mandalye, terlik melik ne varsa al geç çabuk.
Tamam baba.
Baba gel.
Tamam.
Baba gel.
Evet.
Ya olsun, önemli değil ya. Sıklaşırız, sıklaşırız.
Ya lekesizler!
Dirsek teması sıraya geç. Herkes iyi mi? He? İyi mi? İyi olan ellerini kaldırsın bakayım. He? Dünür, sen iyi değil misin? Niye elini kaldırmadın?
Vallahi değilim. Yani ben hiç böyle hayal etmemiştim çünkü.
Gel. Gel. Dünür yer aç. Yer aç Dünür.
Yok, rahatsız olmayın.
Yer yer. Aç. Otur otur Allah aşkına otur ya.
Otur otur otur.
Haydi.
Hadi bakalım Allah.
He, otur otur otur. Onu çok şey yapmayın ama.
Sen de otur.
Otur.
İyi misiniz? Ay.
Oh.
Efendim tekrar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız inşallah?
Efendim hoş bulduk, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz. Siz?
Ben de iyiyim. Sağ olun. Oğlum sen nasılsın?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın canım?
Sağ olun, ben çok iyiyim. Siz?
Ben de iyiyim Allah'a şükür iyiyiz. Sen nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Siz?
Ben de çok iyiyim. Harika her şey. Sen nasılsın canım?
İyi siz?
İyi. Allah'a şükür. Sen nasılsın canım?
Sağ olun, iyiyim. Siz nasılsınız?
Vallahi iyilik, sağlık, ne olsun. Siz de iyisiniz.
İyi, siz?
Çok iyiyim ya. Aşırı iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Vallahi nasıl olayım? Siz nasılsınız efendim?
İyiyim, sağ olun.
Anladık. Lan anla.
Anladık. Herkes iyi. Herkes tamam. Herkes iyi fakat ben iyi değilim. Sizin de iyi olmanıza şaşkınlıkla bakıyorum. Bence iyi olmaması lazım.
Ya niye? Dünür, kızının dest izdivacı için geldik buraya.
Ya bu desti izdivaç değil, bu desti izdiham. Allah aşkına. Yani kız isteme buysa düğünü hayal bile edemiyorum şu anda.
Biz aslında kır düğünü düşünüyoruz.
Bence düşünmeyin. Bence stadyum düğünü düşünün. Tabii tabii. Sonuçta orada da çim var. Vallahi içim daraldı ya. Oksijen mi bitti acaba? Metroda gibi hissediyorum kendimi. Ben bir sonraki durakta insem mi ya?
Efendim bizim oralarda böyle önemli günleri kimse kaçırmaz.
Hakikaten. Sizin oralar derken nereler sizin oralar?
Efendim eşim de ben de Ispartalıyız.
Şimdi anlaşıldı. üç yüz Ispartalı. Bunlar kız istemeye mi geldi yoksa toprak almaya mı geldi bilmiyorum yani.
Aa, bir, bir dakika. Avizede biri var.
Anam!
Aa, dayı mı dayı?
Dayı mı?
He dayı.
Düşmesin oradan.
Yok yok o jimnastikçidir, taklatma. <laughs> Dayı.
Yarabbim.
Ay sandalye bulamadım ama terlik buldum.
Ver kızım, ayaklarımı düşürdüm. Terlik isteyen var mı orada?
Öyle yolla.
He, yolla yolla oradan.
Bilal sen ayak numara.
otuz altı abi.
otuz altı ha. Yeter senin kaç? kırk dört. Yuh! Lan sen arkadaki yakala abi.
kırk iki ver, kırk iki.
Bunu giyer misin?
otuz sekiz
Beş numara var mı?
Lekesizler! Şimdi şöyle. Şimdi şöyle yapalım.
Ay.
Ee, herkes bir çöksün. Oğlum damat sen benden fazla uzaklaşma. Yanlış adama kız vermek istemiyorum ha.
Şey, e, kahvelerinizi nasıl alırdınız?
Kızım benimki orta olsun.
Benimki de sade olsun.
Yavrum benimki çok şekerli.
Ben de orta rica ederim.
Benim sade olsun ama şekeri çok olsun.
Benim şekerli olsun, yanına su.
Ya ben vazgeçtim. Benimki çok şekerli.
Ya benimki de çok şekerli olsun.
Orta orta.
Tamam, tamam. <laughs> Gördünüz mü ya? Yeniden aynı döngüyü yaşamak istemiyorum ben. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Tamam. Ee, sade içenler el kaldırsın. Güzel. Orta içenler. Şekerli içenler.
Ya ben sade isteyecektim ama kaçırdım.
Tamam, tamam. Seni de sadeye ekliyoruz.
Yaşa.
Kızım elli tane sade, otuz tane orta, beş altı tane macchiato, iki üç tane americano, yedi sekiz tane de flat white al gel hadi bakalım.
Canım ben bir de su alayım.
Ben de su alayım.
Su bende ya.
Su bende.
Ben de. Bol tuzlu, bol tuzlu.
Tamam. Tamam, lekesizler. Şey, <laughs> oturun, oturun. Oturun. Kızım, damacanayı kap gel hadi. Hadi.
Ozan sen de bana yardım et.
Tamam, tamam tabii.
Şey.
Tabii, ee, şuradan. Gel kızım çık buradan. Gel.
Ben yalnız e, bir şey söylemek istiyorum. Camda biri var, düşmesin.
Ha, <laughs> yok yok düşmez ya. Kudret abi o bizim. Dayımla aynı jimnastik kulübünden onlar. <laughs> Ya bizim çekirdek aile işte böyle biraz tuhaf.
Çekirdek buysa genişi hiç düşünemiyorum.
İnşallah bir dahaki sefer geniş hale gelecek.
Geldikleri gibi giderler.
Hayatı çok ayıp ya, isteme yani.
Yok canım, o anlamda demiyorum. Kapıdan sığmazlar. Onun için söylüyorum. Sonuçta evin kapasitesi belli. Oturarak yirmi iki, ayakta kırk dört.
Evet, e, <laughs> sular geldi. Evet, sular geldi.
Ee, böyle yolla ya Ozan.
Şöyle bardak basıyorum. Ha, basıyorum, tamam.
Ozan! Çocuklar susamış.
Ver ver oraya da ver.
Çocuklar susamış oğlum.
Ozan bak bir şey diyor Ozan.
Al ağzına. Dur şöyle sıkayım ben. Bir dakika.
Ozan.
Ozan, Ozan
Su yolla.
İbrahim amca. Tamam atıyorum. Atıyorum oraya gelemeyeceğim. Yakala.
Tamam, tamam, e, tamam, e, tamam, tamam. Tamam. E, bendeyiz, bendeyiz. E, şey, e, artık ne diyorduk? Bir şeye geçelim artık. Yavaş yavaş e, olaya geçelim yani.
Efendim şimdi sebebi ziyaretimiz belli.
Kahveler de geldi.
Oradan benim orta vardı. Benim oradan orta vardı. Bir şey söyleyeceğim.
Mehtap! Mehtap buradayım Mehtap! Mehtap! Oğlum!
El kaldır, el kaldır!
Lekesizler!
Neredesin ya?
Buradayım, buradayım. Yaşıyorum. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Herkes bir otursun. Herkes bir otursun öncelikle. Ee, şimdi şimdi bu e, kız isteme merasimine geçiyoruz ya.
Evet.
Acaba diyorum kız isteme merasiminde konuşacak kişi ayağa kalksın, diğerleri otursun çöksün ki böylece daha iyi anlayalım durumu. Buyurun Mesut Bey.
Heh. Efendim şimdi bizim sebebi ziyaretimiz belli. Hayırlı bir iş için geldim.
Çökün. Evet, demek hayırlı bir iş için geldiniz. Buyurun kalkın.
Evet efendim şimdi Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Kiraz'ı, oğlumuz Ozan'a istiyor.
Çökün. Evet, vallahi çocuklar da birbirlerini görmüşler, beğenmişler.
Evet.
Bize ne yapmak düşer?
Destek olmak düşer.
Yok, ben onu hani bağlamak anlamında kullandım. O anlamda değil.
Özür dilerim.
Estağfurullah. Ee, bize de ne yapmak düşer?
Ne sorusu bu?
Ya soru değil. Bize de destek olmak düşer. O anlamda dedim. Vallahi ben inanamıyorum ya. Kız isteme böyleyse akraba ziyaretleri nasıl olacak hiç düşünemiyorum.
Efendim, siz de o zaman düğünde takılacak takıları düşünün.
Evet, düşündüm, verdim gitti kızı.
Arkadaş, deve cüce oynayarak kızı aldık ya. <laughs> Hadi hayırlısı o zaman. Hadi hadi. Ozan, Ozan, oğlum hadi yüzükleri çıkar.
Ha, tamam.
Hadi bakalım.
Hayırlı olsun. Ba- baba yüzükler yok.
Lan nasıl yok? Sendeydi ya.
Kime verdik ya?
Lekesizler! Yüzükleri bulun.
Tamam. Bir dakika.
Sen, Ozan!
Ya ben en son sana verdim.
Sen çapadaki dükkanda İsmail.
Ya.
Dayı, sen de mi dayı?
Ya hayır ya. Ya ben dayı enişteye verdim. Size enişteye verdim. Başka birine verdim.
Allah Allah.
Ya baba ben...
Kimde ya?
Ya, ya
Yüzükler burada.
Fikri abi.
Ver, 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 ver. Ver.
Nerede yüzük?
Gelsin. Çabuk.
Ben buradayım.
Ya şimdi dünür. Ya bizim bizim buralarda adettendir. Eh, en yaşlı keser.
He.
Eh.
Kim o?
Lekesizler! Ortaya açın. Yaşlı var burada. Kırklı. Bahadır dede. Hadi Bahadır dede bakalım.
Gel dedim, gel dedim.
Al şunları.
Ha, yüzükleri ilk önce. Hadi bakalım.
Hadi, hadi, hadi.
Güzel kız.
Hayırlı olsun vallahi.
Hadi güzel oğlum. Hadi makası ver.
Al al makas.
Lan!
Hadi.
Ya bu ne arkadaş ya ama ya ben bu kadınla neden evleniyorum?
Niye canım, olamaz mı?
Ya hanımefendi tabii ki olabilir ama ben evliyim, bana ne dedirtiyorsunuz ya? Şu çıkaralım şuradan.
Bir dakika o zaman dur.
Kızım al.
Gelin kim?
Ben, ben, ben.
Al kızım. Damat kim?
Bu dede buradayım.
Çok çirkinsin ha.
Sağ ol dede.
Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu. Nerede? Olsun.
Bravo! Bravo! Aslanım benim, bravo, bravo, bravo!
Kudret, kudret düştü, kudret düştü.
Ben adamları
Tamam tamam bir şey yok. T T'ye çarptı sekti aşağıda. Hayır tamam tamam. Bir şey yokmuş.
Sessiz, sessiz tamam.
Gençler tamam gençler.
Ya ziyaretin kısası makbuldür. Biz yavaştan gidelim.
Vallahi oturun diyeceğim ama zaten yarınız ayaktasınız o yüzden.
<laughs> Allah canına. Bir dahaki sefere inşallah. Hadi bakalım.
İnşallah, bakalım.
Ya lekesizlik! Tek sıra! Marş marş! Öpmeden geçme!
Canım benim. Canım benim sağ ol.
Hadi
Sağ ol canım.
Hadi hadi. Hadi.
Ay canım benim.
Hadi. Hadi.
Hadi. Ben yanlış Görüşürüz.
Hayırlı olsun. Sağ ol canım, sağ ol canım, sağ ol canım. Ay.
Vallahi sağ ol.
Hadi kendinize iyi bakın. Muah, muah. Hadi kızım iyi bak kendine. Muah, muah. Hadi gelin. Muah.
Fenalık geçireceğim Hayati. Ay canım benim.
Az kaldı.
Bitmiyorlar.
Allah'ım bayağı da.
Çok sağ olun.
Evet, vantuz gibi. Evet.
Hayır.
Çok sağ olun.
Tamam, tamam. Estağfurullah, estağfurullah çocuklar.
Ne hadi gidiyor?
Allah Allah. Sanki tur bindirdiler ya.
Hadi. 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 Hadi.
Ya ben bunları öptüm.
Hadi. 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 Hadi kızım. Hadi yenge, hadi. Yenge hadi. Hadi. Hadi.
Ben ne oldu anlamadım.
seksen beş kişi öptüm ya. Vallahi kendimi kirlenmiş hissediyorum. Of kerbastı ya. Şu ceketi çıkarayım bari ya. Lan! Sen kimsin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, sen kimsin kardeşim?
Ben damadın dayısıyım. Ne oldu? Gitti mi işte ekip?
Allah'ım görüyor musun? Evin her yerine yuva yapmışlar ya.
Abi şey deme.
E zaten amacımız yuva yapmak değil mi? Yuva yapmak sevaptır ya. <laughs>
Şaka da yapıyor. Lütfen çıkar mısınız? Gitti akrabalarınız.
Ya hele bir dur kahvemizi içelim ya. Kızım bir orta kahve yap da.
Ya yürü kardeşim, delirtmeyin insanı ya.
Ya bir kahvemiz- Ya Ama kahvemizi
Sonra kardeşim. Düğünde, düğünde, hadi. Hadi, hadi, hadi kardeşim, hadi. Of, of.
O neydi kız? Başım kıçım birbirine girdi. Uy.
Allah'ım yarabbim ya.
Çok yaklaşma anne.
Vallahi- Bir şey söyleyeyim mi? Düğüne kadar da karşılaşmasak iyi. Hayır, yani sevdim ya. Başımızın üstünde yerleri var ama.
Dayı bu dayı dayı.
Ne oldu? Yaşıyor mu? Bir bakın hele şuna.
Ben niye bakıyorum böyle kötü şeylere? Dayı. Canım.
Nefes alıyor mu?
Ay kalbi atıyor hayatım.
Çabuk ambulans çağırın. Şimdi bunlar cenazeye gelir. Mahvoluruz. Yaşatmamız lazım.
Evet.
Çabuk.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.